Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ben Poyraz Efe. Biliyorsunuz ki yurt dışına geldik. Fransa'dayız şu anda. Strasbourg'da diyebiliriz. İşte ben Poyraz Efe. Kardeşimin adı Elis. Kardeşim de var. Arkamda annem var. Arkadaşlar, böyle çok maceralı Poyraz Efe videoları gelecek. Yani ben Poyraz Efe'yim. Tamam mı? Beni takip etmeyi unutmayın. Bu kadardı bugünlük videomuz. Birazcık kısa oldu ama sonra uzun videolar da gelecek, tamam mı? Birazcık daha bekleyeceğiz, sonra kalacak. Böyle kapatacağız. Tamam mı? Arkadaşlar, biliyorsunuz ki evin içini gösterecektim ama uzun video olmaz. Evet. Çünkü ben öyle istemiyorum. Tamam mı? Şimdi size paralarımı göstereceğim. Ama videoyu kapatmayacaksınız. Tamam mı? Tamam. Bakalım paralarım nerede? Burada mıydı? Burada değil. Nerede ya? Anne, paralarımı nereye koydun? Nasıl buluyor? Video çekmiyoruz. Elif. Paralarım nerede? Arkadaşlar, maalesef ki paralarım kaybolmuş. Sonraki videoda ama paralarımı söz size göstereceğim. Bir de bu anahtar nereye açıyor bilmiyoruz ama evde durmuştu. Şuraya koymuştum ben de. Bunun gizemini de çözeceğiz arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay. Bu tarz videolar yine gelecek. Bu anahtarı da o işte videoda da çekeceğiz. Bay bay.
Bye bye.